Bugün kupa kazanacağız inşallah. Allah izin verirse kupa kazanacağız. O yüzden çok dikkatli oynamam gerekiyor. İnşallah yeneriz. Bunu da YouTube'a atacağım. İnşallah beğenirsiniz, abone olursunuz, like atarsınız. Haydi başlayalım ya. Benim kadromla adamın kadrosu. Şu an benim kadrom. Adamın kadrosu aynıyız. Maç başlasın. Atağa çekelim de. Puskas'la başladık. Lan oğlum ne yaptın? Best. Oğlum. Best. Verdi pasını Puskas. Hacı. Hacı. Şut denemesi. Abi. Azıcık daha az bassaymışız. Belki kaleyi bulurmuş. Hadi be oyna. Ya gittinler oyna diye. Tut o topu. Helal. Nereye attın? Hayır, havadan pas verecektin. Of. Hacı vurdu gol. Net gol. Oo, kaleye bak. Kafalık gelmez ya. Kaleci tutacak onu. Tutmadı. Açılmadı lan. Lan. Hayır. Heh. Şut deneyeceğim. Abi şu adam hadi düzgün birine verin de şut deneyeyim. Puskas yok. Best değil lan. Best değil şut çeker. Lan ne yapıyorsun? Bug'a girmiş lan. Oyun bug'a girmiş. Şut basmıyor. Heh, geldi. Hadi döndür o topu. Rovaşata gelmedi. Bir tane daha Rovaşata. Anam anam. Kaleye bak lan. Ne yapıyorsun lan sen orada? Çıksana. Adam ne oldu? Otomatiğe mi saldı ya? Ay güzel bir şut da. Ne oluyor oğlum? Hacı gol. Oğlum bug'a girmişim ben yine. Ya oyundan çıkıp girmem gerekiyor. Düzelmiş mi? Düzelmiş. Oğlum gol yiyeceğiz. Pas versene. Geri tavana dikti oğlum bu. Öne vereceğim. Oğlum niye kasıyor lan?
Acayip bir kasma var. Hadi bakalım. Şut. Puskas. Abi! Tutmayın ya. 90'a gidiyor şutlar. Ayıp. Defansa mı çekmiş lan bu herkesi? Ay! İzlerim ben bu. Onu nasıl at? Ya geçme lan şerefsiz. Hadi lan hadi. İlk yarı 3. dakikada bitiyor. Yani videonun 3. dakikasında. Ah! Bitirme. Hoca bitirdi. Bitirmedi. Okey, okey, okey. Gol. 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 Gol, gol, gol. Ay, bunu da izliyorum. Aslında bunda aylık bir şey yoktu da. Nasıl? Vur bakalım. Of, güzel atmış. İyi yine. Kötü değil. Yani bitti maç. At başla zaten santra bitecek şimdi. Şşt. Evet, şimdi ilk yarı bitti. İkinci yarıya geçiyoruz. 4. dakikadayız şu an videonun. İkinci yarı başladı. Oyuncularımız birazcık yorulmuş. Çok azıcık. Hacı'yı çıkartmayacağım. İsterse yani sıfırlasın kendini. Yine çıkartmayacağım. Bayağı pis şutlar ve iyi kurt şey çalım atıyor. Pas. Puskas çek. Gol gelmez ama. Aynen. Tutar belki, taç belki. Buradan taç gider şöyle. Korner olabilir. Taç dediğim. Bekle göstereceğim. Hayır. Yapma lan. Son anda. Yapma ya. Dikine tabana. Lan rakibin bağlantısı gitmiş, ben robotla mı oynuyorum? Bu ne oğlum? Ben şimdi fark ettim. Vay anasını. Kim çıkartıyordu lan? Kimi çıkartıyordu lan oyun? Hadi kalsın be. Hadi oğlum be ya. Robotla oynuyoruz ya. Neyse. Bu maçı beleşe kazanacağız o zaman biz. Ama ya daha da maç yok. Kupa bu son kupa ya. Ah! Bir daha katılabilsek keşke. İyi, iyi. Gol yeriz iki tane en azından ya. Penaltılara da olsa kalsın be. Heyecan olsun maçın.
Çok heyecansız. Oho, sen beklersin vurursun dedim. Sen direkt tak diye diktin. Gelişine vurdun. Gelişine vursan tabii gol olmaz. Kontrol edip vursan. Drogba girmiş oyuna. İyi lan, Drogba da pis şutlar çekiyor. Ya dik hadi dik. Ya dikmiyor ya. Of. Onu da yapmıyor artık. Onu da yapmıyor.
Abi hani şöyle koyuyorlardı hani yüzünü.
Abi. Hagi koş ve Hagi koş. Çek. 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 Vurdu gol. Ay! Güzel. İzleyelim. Nasıl attım? Bak izle izle izle. Hagi işte ya. Ben niye çıkartmıyorum bu adamı? Füze gibi şutlar atıyor. Füze. Maçın 86. dakikasında, videonun 7. dakikasındayız. Abi bu adam bir değişik ya. Üçüncü gol mü oldu bu? Kaç? 3. Bir Drogba ile bir vuruş. Hop Drogba şat. Drogba tuttum tuttum. Tutamadım tuttum. Ay ama. Maç bitmiş lan. Fark etmedim. Maçın son dakikaları, yani 90. dakikadayız. Maç bitti. Videonun 8. dakikadayız. Hadi verin lan kupamızı. Kupa. Kupa. Ya vallahi internet gitti deme ya. Oh tamam. Kupa. Aa, kupayı vermedi ama. Ah. Uf. Bak 8 gol atmışız. Galibiyet oranı %80, top sahibi olma %53, kaleyi bulan şut %60, en çok asist Hagi, en çok golcü Hagi. Ya ben dedim bu. Bütün gollerin hepsini Hagi attı. Bir tane şey attı ama. İki tane mi, üç tane mi şey attı. Neydi lan? Puskas attı. Ver. Tekrar şampiyonluk. Burada iki kere deneme kalmadı. Burada iki kere zaten şampiyon olduk. Bir daha şampiyon olduk. Kadroyu da gösterelim. Şu Donnarumma'yı yükselteceğim ben ya. Donnarumma'yı sokacağım kaleye. Bunu 106 yapıp bunun yerine soksak mı ya? Dur, ne kadar yapıyor bu? Oo, bayağı yüksek. Ben bunu Rihan'ı sokmam ama Donnarumma'yı sokarım büyük ihtimalle. Donnarumma'ya bas. Bas Donnarumma'ya. Dondurma. Dondurma. Dondurma, sen kimlerin ayaklarını kırdın, dondurma.
Şimdi şuradan uçma yeteneklerini falan da basalım. Uçma. 2 tane sadece. Tamam, çıkalım buradan. Buna bir antrenman da yaptıralım. Dur. Otomatik seç. Max. Diyanı sal, bunları sal işte ya. Ne olacak? Güzel lan. Şimdi bakalım. Kimi daha iyi? Hala kötü mü lan bu? Dur. Refleks arttı ya. Hala bir şey artmadı ki. Top kontrolünü boş ver. Vuruşu da boş ver. Uçma, pozisyon alma, vur. Bir tane daha basabiliyoruz mu? Ananı kimi çıkarttım lan ben? Lan al. Yedek kalmamışım. Daha yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz mu? Bu. Onda da yapamıyoruz. Bu. Yok. Emir'de de yapamıyoruz. Santra'da da yapamıyoruz. Kale, Muslera. Bir şey yapsam. Bas ya hepsini Muslera'ya. Canımız sağ olsun. Of. Pis bastı. Nasıl lan? Bunu koymuş. Ananı nereye koydum sana? Oo, Muslera daha iyi. Okey. Daha basabiliyor mu bu eşek? Basamıyor. Bu basabiliyor mu? Bu da basamıyor. Başka oyunda kim basabiliyor? Ama bu salağım zaten. Sana gerek yok. Lang'ı kullanmıyorum dayı. Lang işim olmuyor Lang'la. Kaç tane golüm vardı benim bu adamla? Hiçbir şeyim kalmadı. Refleks yok. Of, çok iyi, tamam, takımımız iyi oldu şu an. Keşke Donnarumma'ya basmasaydık o bütün şeyleri de. Video burada biter. Allah'a emanet, sizleri seviyorum.